Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok çılgın video çekiyoruz. Aşağıdan abone olarak atın arkadaşlar. Bunlar hepsi yaptıysa videomuza geçelim. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bir dondurma. Çok soğuk. Lan ben bu maskada nasıl yiyeyim be? Her neyse arkadaş. Ama bu kısa arkadaş. Kısa video çekiyorum. Her neyse arkadaş. Sözleşme. Bu yüzden atma üzere kanala abone olun ve like atın arkadaşlar.
Evet arkadaş, düz değil. Gösterdim.
Bir dakika. Oha manyak.
Evet, manyak lan biz.
Manyak lan bu dondurma.
Benimki de manyak. Benimki de düz. Ya düz dedim lan.
Ulan ben bundan nasıl yiyeyim?
Ya nasıl? Ya düz mi?
Ulan. Bir dakika.
Nasıl ya? Nasıl? Çok güzel mi? Ya kapısı mı yedin?
Ne?
Burasına bak. Çok mu buz? Ha? Yatak mı buz?
Ulan.
Hmm,
Hayatımda en iyi dondurma.
ya çok güzel mi? Ben de istiyorum. Ben de üzüntü yiyeceğim. Lan çok güzel mi?
Bir sonraki bölümde hoşça kalın arkadaşlar. Kameraya bağla bağla.
Tamam.